90 dakika başlıyor Samsunsporlu oyuncuların vuruşuyla. Üçüncü dakikanın içerisindeyiz. 0-0'lık eşitlik var. Samsunspor sağ kanattan gelecek. Amin Umar ceza sahası içi Eldin Adilovic. Sami Encok gole izin vermedi. Onur Okan. Onur solda boşluk Emre. Emre ceza sahasında, Emre vurdu. Kaleci gole izin vermedi Soner. Emre Öztürk vurdu. Soner çıkardı. Her iki kalede de %100'lük fırsatlar. Kenan'dan pas. Emre koştu. Emre Öztürk sırtına çarptı. Çabuk döndü. Emre önünü açtı. Emre şut pozisyonu vurdu dışarıya. İkinci kez kaleyi yokluyor Emre Öztürk. Emre ceza sahasına yaklaştı. Emre şut açısı aradı, bulamadı. Artun'a bıraktı. Artun ceza sahası içini gösterdi takım arkadaşlarına. Artun vurdu, kaleci Soner. Bir an elinden kaçırır gibi oldu ama ikinci hamlede topu kontrol etmeyi başardı Soner Şahin. Keyifli bir mücadele izlemeye devam ediyoruz. Ceza sahası. Zizic önünde kaldı, direkten döndü. Zizic ikinci kez boş, boş pozisyonda topu önünde buldu. İlkinde dışarıya gönderdi, bu kez direkten döndü. Onur Okan bir kez daha ceza sahasına yerden sekerek gelen top savunma karşıladı. Musa serbest vuruşu kullanıyor. Falsolu gelen top boşta kaldı, son anda Encok. Sami Encok gole izin vermiyor. Bu arada Samsunspor'da da bir oyuncu değişikliği olacak. Hazırlıklar sürüyor. 55 numaralı formasıyla Adnan oyuna dahil olacak. Ceza sahası için tek vuruş dışarıya gitti. İnanılmaz bir fırsat. Sami Encok'tan uzun pas. Seken top. Ufuk Bayraktar aldı önüne. Ahmet Aras ceza sahasında Ufuk. Ufuk sol ayağında top. Ufuk yerden İrfan'a. İrfan çevirdi. Ahmet Aras'ın uzağında kaldı. İrfan Başaran Ahmet'i düşündü ama top kaleci Soner'de kaldı. İrfan geride kaldı. Ufuk koşmuştu. Amin Umar daha hızlı. Ceza sahası ters vuruşlar kaleci. Sabri'nin. Bu arada kalecinin hatası ve gol geldi. Samsunspor golü buluyor. Kaleci Sami Encok'tan büyük hata. Fethiyesporlu oyuncuların itirazı var. Bu arada Endrek serbest vuruş kararı var. Hayır diyor hakem. Samsunsporlu oyuncular gole seviniyor. Süleyman Abay elini kaldırdı. Şimdi de Endrek serbest vuruşu dedi. Gol yok, hayır. Samsunsporlu oyuncular hala farkında değiller kararın. Şimdi Fatih Kılıçkaya gitti Süleyman Abay'ın yanına, ona itirazda bulunuyor. Endrek serbest vuruş kararı çıktı bu pozisyonda Sami Encok'un engellendiği görüşünde Süleyman Abay. Süleyman Abay 90 dakika bitti diyor değerli izleyenler. 0-0'lık eşitlikle sona eriyor mücadele.